Bugün öldü kelimesini duyduğunuz insanın her şeyi bitmiştir. Bir kardeşimize şunu söyledim. Çok zengin, mükemmel bir zenginliğe sahip bir insansın. Ben de ayağında çorapları delik olan, fakir, gariban birisi olduğumu düşünelim. Aramızda uçurum var değil mi? Evet. Şimdi ikinci merhaleye geçelim dedim. Azrâil Aleyhisselam geldi sana ve bana. Senin canını almak benim canımı almaktan farklı mı dedim. Yani senin canını daha mı zor alır? Yok dedi. İkisi de aynı. Bir dakika önce sen yüz trilyonluk insandın. Ben de sıfırdaydım. İkimiz de sıfırladık mı? iki yüz elli metrekarelik dairelerde oturuyorsun. Hizmetçilerim var, temizlikçilerim var. Üç saat sonra, beş saat sonra sen neredesin? Bodrum'da. Kaç metrekarelik yerdesin? İki buçuk metrekarelik yerdesin. Ben neredeyim? Ben de oradayım. Senin yastığın var mı? Yok. Benim de yok. Ne farkımız var? Demek ki o zaman senin o yüz trilyonun aslında bir rüyadan ibarettir. Gerçek hayat başladığında senle ben eşit olmuş oluyoruz. Fakirle zengin eşit olmuş oluyor. Zenginin kefeniyle fakirin kefeni arasında fark mı var? Zenginin mezarıyla fakirin mezarı arasında fark mı var? Üzerindeki mezar taşlarına bakmayın. Mezar taşları bir işe yaramaz ki. Altına bakın, altına. Şimdi toprağın altında kaç metrekarelik yerde kaç tane hizmetçiyle işini yürütüyor? Ne fark ediyor ki? Azrâil Aleyhisselam benim fişimi çektiği zaman, o insanın fişini çektiği zaman hepimiz birleşiyoruz. Geldiğimiz gibi gidiyoruz. Sıfır bir şekilde gidiyoruz. Kefenin içerisinde milyonluk insan yoktur. Ayağında çorap bile yoktur. Affedersiniz donu da yoktur. Hiçbir şey yok. Sıfırlanmıştır. Yanında çek karnesi de yok. O artık şimdi herkes gibidir.